Bir Profesör Bir Cahile hoş geldiniz. Ben dertli cahiliniz Yunus Emre.
Ben de sakin profesörünüz Nil.
Efendim, bugünkü konumuz nasıl desem, hepimizin az çok yakındığı, içimizi kemiren o meşhur his. Hiçbir şey yapmak istememek. Böyle bir ağırlık çöküyor insanın üstüne, değil mi? Bugün bunun kökenine inelim diyoruz Nil hocamla.
Evet, bu yaygın isteksizlik, enerjisizlik hali nereden geliyor? Acaba tamamen bizim iç dünyamızla mı ilgili yoksa dış koşulların bir dayatması mı? İşte bu soruları tartışacağız. Ben daha çok bireysel psikoloji ve başa çıkma yollarına odaklanacağım.
Ben de tam tersi bu işin kişisel bir tembellik ya da iradesizlik olmadığını, daha çok içinde yüzdüğümüz sistemin, ekonomik şartların yani dış etkenlerin bizi buraya ittiğini savunacağım. Çünkü yani pazartesi diyete başlayacağım deyip salı sabahı kalkamamak ya da böyle güne karşı hiçbir heyecan duymamak, bu sadece benim sorunum olamaz herhalde.
Haklısın, kişisel deneyimler önemli ama sosyal medyaya bakınca herkes bir heyecan pompalıyor gibi, değil mi? Sanki herkes süper motive.
Ha ha, işte ona hiç girmeyelim. Instagram'da hayallerinin peşinden koş diye bağırıyor biri, aynı anda telefona kredi kartı ekstresi geliyor, borcunuzu ertelemek ister misiniz diye. Hangi hayal, hangi koşu? Benim vizyonum resmen kredi kartı bakiyemle sınırlı hocam. Belki de bu yüzden hiçbir şey yapmak istemiyorumdur. Ne dersiniz? Acı ama gerçek.
Bu çok çarpıcı bir örnek aslında. Ve şunu kabul etmek lazım. Bu durum, yani o sıkışmışlık hissi sadece kişisel bir zayıflık meselesi değil. Milyonlarca insanın paylaştığı, neredeyse sistematik bir durum. O hiçbir şey yapmak istememe hali çoğu zaman tam da buradan doğuyor olabilir.
Yani diyorsunuz ki bu kişisel bir depresyon değil de genel bir iklim sorunu, öyle mi? Ülkece bir bulutun altındayız sanki.
Tam olarak öyle demeyelim ama dış etkenlerin payı büyük. Fakat bu hisse tek bir isim vermek, mesela hayat işte ya da çarşamba sendromu demek de doğru değil bence. Çünkü altında farklı farklı virüsler, yani nedenler yatıyor olabilir ve her birinin çözümü de farklı.
Virüsler mi? Buyurun hocam, dökün bakalım virüsleri.
Şöyle düşünelim, mesela biri anhedoni. Bu ne demek? Eskiden çok keyif aldığın şeylerden, ne bileyim komik bir film izlemek, arkadaşınla kahve içmek, artık zerre zevk alamama durumu.
Aa, anladım. En sevdiğin dizinin yeni sezonu gelmiş, açıyorsun, boş boş bakıyorsun ekrana, o hesap.
Aynen öyle. Bir diğeri burnout, yani bildiğimiz tükenmişlik. Bu daha çok işle ilgili. İş bütün enerjini emiyor, eve geldiğinde fiş çekilmiş gibi oluyorsun, duygusal sinyaller zayıflıyor.
Bizim Bluetooth çekmiyor diyebilir miyiz buna, esprili bir dille? Eve gelince bağlantı kopuyor.
Gibi, evet. Bir de son zamanlarda çok konuşulan languishing var.
Bu biraz daha farklı. Ne iyisin ne kötüsün. Arafta kalmak gibi. Hayatın sesi kısılmış gibi akıp gidiyor. Zaman nasıl geçiyor anlamıyorsun.
Sanki 10 yıl ileri atlamışım gibi mi? Valla ben hepsini birden yaşıyor olabilir miyim acaba? Bu hayat yorgunluğu değil de resmen global bir mallaşma hali sanki.
Bu tabir biraz sert oldu ama evet, languishing tam da o. Hayatın anlamını, rengini kaybetmesi gibi. Truman Show'daki gibi. Her şey var ama bir şeyler eksik. Tehlikeli olan ne biliyor musun? Bu durumlar insanı en verimli çağında içten içe gizli bir yatalak haline getirebiliyor. Fark etmeden sistem yavaş yavaş kapanıyor. Tıpkı karda uyuyakalıp donmak gibi. Sessiz ve tehlikeli.
Peki hocam tamam, bu kavramlar güzel de neden sanki biz bunu yani 2025 Türkiye'sinde daha bir yoğun yaşıyoruz gibi? Nedir bizi ekstra yoran?
İşte burada sistemik faktörler daha belirginleşiyor. Birincisi ekonomi. Malum maaş artıyor ama hemen arkasından gelen zamlarla eriyor. Hani maaş asansörle çıkıyor, market fiyatları roketle çıkıyor derler ya, alım gücü sürekli düşüyor.
Peynirin fiyatını düşününce bile benim motivasyon düşüyor zaten. Başka bir şey gerek kalmıyor.
İkincisi barınma. İşte konut fiyatları reel olarak düştü gibi laflar havada uçuşuyor ama yeni ev arayan, kirada oturan genç için bunun pek bir anlamı yok. Taşınmak bile başlı başına bir göç gibi artık. Hem maliyeti çok yüksek hem de lojistiği, stresi, bu da büyük bir güvensizlik yaratıyor.
Ev sahibim geçen reel olarak arttırmadım dedi kirayı. İnanın gülesim geldi. Hangi reel? Neyse. Evet, taşınma eşittir göç. Katılıyorum.
Üçüncüsü de sosyallik maliyeti. Yani arkadaşlarla dışarı çıkıp iki kahve içmek bile artık bütçede mini kriz yaratabiliyor. En basit planlar bile sürekli fiyata takıldığı için insanın hevesi kaçıyor.
Yani iş, kira, fatura, bir de üstüne sosyalleşmenin maliyeti derken insanın gücü takati kalmıyor ki. Sonra da neden bir şey yapmıyorsun diyorlar. Valla kendimi beceriksiz hissediyorum bazen.
İşte tam bu noktada yanılıyorsun. Bu bir karakter kusuru değil. Bu sistematik olarak heves kırmanın bir sonucu. Psikolojide buna öğrenilmiş çaresizlik diyoruz. Yani defalarca denedikten ve başarısız olduktan sonra artık denemekten vazgeçme hali. Ben yetersizim değil aslında, bana yeterli alan ve imkan verilmedi durumu bu.
Hocam çok güzel söylüyorsunuz da benim şimdi bir cahil itirazım olacak. Diyelim ki ben gaza geldim, kursa gittim, kendimi geliştirdim. İş görüşmesine bir gidiyorum, bakıyorum benden sonra içeri giren adamın referansı bilmem kimin dayısı. Şimdi benim motivasyonum nasıl kırılmasın? Başarının sırrı çok çalışmak mı yoksa muhtara yazılan bir mektup mu? Bu adalet duygusu zedelenince insanın hiç mi hiçbir şey yapası gelmiyor işte.
Bu çok haklı bir isyan ve liyakat sorununun motivasyonunu nasıl kırdığına dair acı bir örnek. Bunu kesinlikle kabul ediyorum. Ancak bu durum manevra alanımızın sıfır olduğu anlamına mı geliyor? Bence hayır.
Dar da olsa hala kontrol edebileceğimiz alanlar var. Buna boyun eğmek demeyelim de belki enerji ekonomisi diyelim. Yani enerjimizi sonuç alabileceğimiz, kontrol edebileceğimiz alanlara yönlendirmek.
Enerji ekonomisi. Kulağa hoş geliyor ama pratikte nasıl olacak o? Hani şu meşhur 5 dakikayla başla tavsiyeleri var ya, markete gidip kasada 5 dakika bekleyince hayatım değişmiyor yani. Çok gerçekçi gelmiyor bana.
O 5 dakika meselesi biraz daha farklı aslında. Amaç o 5 dakikada dünyayı kurtarmak değil, eylemsizlik zincirini kırmak. Şöyle düşünelim, eve gelip kendini koltuğa atmadan önce sadece 2 dakikalık bir geçiş ritüeli yapsan, mesela hızlı bir duş almak veya birkaç basit esneme hareketi, bu iş modundan ev moduna geçişi kolaylaştırır, o çöküşü engeller. Ya da mesela evden çalışan biriysen güne bilgisayarı açmadan önce elle yapılan küçük bir işle başlamak. Ne bileyim masanı düzenlemek, bir not yazmak. Bu beyne sanki manuel vitesle start vermek gibi otomatik pilota bağlamayı engelliyor.
Beyne manuel vitesle start vermek. İlginç.
Bir diğer noktada sürtünmeyi azaltma. Ertelediğimiz şeyleri yapmaya başlamayı kolaylaştırmak. Mesela spor yapmak istiyorsun ama üşeniyorsun. Spor çantanı akşamdan hazırlayıp kapının yanına koymak. Ertesi gün ayakkabım nerede, eşofmanım hangisiydi diye 20 karar vermek yerine sadece iki hareketle yola çıkmak. Başlangıcı ne kadar kolaylaştırırsan erteleme ihtimalin o kadar azalır.
Not alıyorum. Aramayı azalt, başlamayı artır. Peki benim gibi en büyük yarası o liyakatsizlik, torpil meselesi olanlar ne yapacak? O haksızlık hissi varken nasıl hedef belirleyeceğiz?
İşte orada da hedefi ufaltmak devreye giriyor. Büyük, belirsiz ve belki de şu an kontrolümüz dışındaki faktörlere bağlı hedefler yerine kariyerimde zirveye çıkacağım, çok daha küçük, somut ve ulaşılabilir hedefler koymak. Kariyer değil de belki bu ay sadece bir tane iş görüşmesi ayarlayacağım veya bu hafta özgeçmişimi güncelleyeceğim gibi. Piksel piksel ilerlemek gibi düşün. Her küçük başarı bir sonraki adım için yakıt olur. O büyük haksızlık hissini belki yok etmez ama seni tamamen hareketsiz bırakmasını engeller.
Piksel piksel ilerlemek. Mantıklı geldi bak bu.
Bir de sosyal sorumluluk ya da daha doğrusu sosyal destek mekanizması var. Tek başına mücadele etmek zor. Güvendiğin bir arkadaşınla belki haftalık kısa bir check-in yapmak. Bu hafta neyi başardın, neyi hedefliyorsun gibi. Hani derler ya, sözün bir şahide ihtiyacı vardır. Bu hem motivasyonu artırır hem de bir hesap verebilirlik sağlar.
Anladım hocam. Yani özetle diyorsunuz ki bu genel halsizliğin, apatinin ilacı illa büyük bir motivasyon patlaması değil, daha çok mekanik küçük adımlar. Benim bugünkü hedefim mesela şu koşu bandının fişini prize takmak olabilir o zaman. Küçük ama somut bir başlangıç. Olmadı bulaşıkları boşaltırım. En azından evde barış olur.
Aynen öyle. Klişe gibi gelecek ama iyi hissettiğinde yap değil, yaptıkça iyi hissedersin durumu geçerli burada. O mikro kazanımlar makro hevesin sigortası gibi işliyor. Tabii ki kendimize karşı da nazik olmamız lazım. Bu hisler çağımızın bir yan etkisi ama günün sonunda o günü nasıl geçireceğimiz hala bir nebze bizim elimizde.
Peki o zaman dinleyicilerimize de soralım. Siz bugün o eylemsizlik zincirini kırmak için hangi tek küçük adımı attınız ya da atmayı düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın da birbirimize şahit olalım. Ne dersiniz?
Güzel fikir. Küçük adımların gücünü unutmayalım.
Bu haftalık bizden bu kadar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.